Bakayım şeyine şeyine.
Bak. Babam.
Evet. Aa. Önce biraz geri çekeceksin. Çok şey yapmışım. Oo, çok acıdı çabuk çek.
Baba ne oluyor?
Ama çok şey yaptın sen ya.
Ne yaptım?
Kızım yatırdın enjektörü böyle ya. Biraz diklemesine koy. Şöyle yapacaksın biraz.
He.
Oo, bacaktan hiç bu kadar acımazdı ya.
Baba felç kalmazsın değil mi?
Ana! Bu çocuğu ben sana öyle mi öğrettim? <laughs> Öbür bacağım tutmuyor. Vallahi tutmuyor bacağım ya.
Baba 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 felç kalmazsın baba hayatım biter. <laughs> baba yalan yalan acımamıştır.
Efendim kızım. <laughs> Ne oluyor? Acıyor acıyor kızım acıyor.
Baba baba acımıyor değil mi? Baba şaka.
Acıyor ya. Ana tutmuyor yemin ederim bacağım öbürü de tutmuyor bu da tutmuyor. Allah. Vallahi başımın ağrısı geçti buranın ağrısından ha.
Tutuyor.
Of. Ah. Bir daha yaptırmayacağım sana yine ha. Hayvan ya. Mahvettin yemin ederim. Meslek hayatımda senin gibi yine yapanı görmedim ha. Tamam kızım gel. Gel kızım gel. Gel babam gel. Seni de hemşire yapacağım. Öğren bunları. Bak böyle iğne yapılmaz tamam mı?
Ay.
Ah. Yemin ederim var ya. Of.
Baba sinire gelmiş olabilir mi?
Aa, vallahi bir yere denk geldi ama nereye geldiğini bilmiyorum ha. Ay.
Hem senin sinirine hem bacağının sinirine.
Ha sus ya bir de konuşuyorsun ya. Öyle mi gösterdim ben sana ya?
Ay dik soktum aslında sonradan yatırdım.
Ay. Ne dik soktu. Niye yatırıyorsun ya?
Ay ne bileyim.
Of.
Acıyor mu?
Sen niye çekiyorsun ya?
Anne onu bir yere atmazsan <laughs> güzel olur.
Of.
Baba yalan acımıyor. Yalanlar <laughs> yapıyorsun. Baba inanmak istemiyorum ya.
Ya Ecem ya.
Harbi mi çok acıdı lan?
Çok acıdı ya.
Bir yere mi denk geldi ne yaptı?
Baba özür dilerim ya.
Of.
Ben bırakıyorum okulu yeter.
Mahvettin kızım beni yemin ederim ya. Alo. Efendim.